Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Geçtiğimiz günlerde bir video paylaşmıştım. Canlı Trade serisi adı altında YouTube'da canlı ücretsiz harmonik formasyon eğitimi diye 10. ayın 9'unda bir video paylaşmıştım. Ve bunun gibi 2-3 tane daha video paylaştım. Bakalım bu videolarda paylaştığım coinler hedeflerine gelmiş mi, durumları nedir? Bunları incelemek adı altında bir paylaşım yapmak istedim. 9 Ekim'de paylaştığım videoda Bluzelle coin'i incelemiştim. Birçok coin'i incelemiştim. Hedefine gelenleri söylüyorum. Geri çekilenler ve henüz hedefine gelmemiş olanlar zaten var. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Paylaşmış olduğum Bluzelle coin paylaşım fiyatı 0.26'lardayken 0.44'ler hedef verilmiş.
Birinci hedefi gelmiş. Şu büyük düşüşün
Bu şekilde Bluzelle'de
mevcut. Band USDT Binance'da listeli yine USDT.
Ve gelelim şu anki durumuna bakalım. Bluzelle Coin'de şöyle bir butterfly ve ABCD iç içeydi. Böyle bir formasyon vardı. Bu oluşan formasyonun birinci hedefi gelmişti. Paylaştığımızda 26'lardayken 41'lere görmüş durumda. Henüz 44'lere 45'lere gitmiş değil. Hedef noktası tam olarak 44 seviyeleri idi. Videoda paylaştığımızda paylaştığımız günden bugüne yaklaşık %80 %90 bir kar marjı bırakmış durumda. Tabi bu kısa vadede şu şekilde bu robotu kapatırız. Birinci robotu açarız. Çok fazla trade avantajı veriyor. Çok fazla trade edilebilecek bir parite. Yalnız ben trade etmem, alırım, hedefini beklerim diyorsanız şu şekilde formasyon yakalayıp birinci hedefine gelince oluşan krep formasyonunda da satış verip trade edip veya sarı mor ortalamaları takip edip her türlü stratejisi kendiniz oluşturup takip edebilirsiniz. Paylaşım yapılan yerden sonraki gelmiş olduğu seviye ve hedefi henüz var. Bu Bluzelle Coin BLZ USDT Binance'da listeli olan bu coin %80 %90'lık bir kar bırakmış durumda. Onu da şöyle bir bakalım. 26 şuradan şöyle bırakalım. Şu an için %58. Hedefine gittiği zaman ne olacak? Yaklaşık %80 bir kar olacak. Yaklaşık %70 %80 bir kar oranı sağlamış olacak Bluzelle Coin. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki coin'de bir sonraki videoya saklayalım. Bu şekilde bir seri olmuş olsun. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Bu atmaca robotu ile ilgili bana ulaşmak isteyenler olursa eğer eğitim ve robot içeriği için şu numaradan 469 35 10 iletişim sağlayabilirler. Telegram veya WhatsApp'tan SMS yoluyla aklınıza takılan her türlü soruyu sorabilirsiniz. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.